Herkese merhaba arkadaşlar, sizlerle bugün Brawl Stars oynayacağız. Tek oynayacağım. Kimse yok çünkü.
Watch out, here I come.
İnternetim çekmiyor ya. Gördüm adamı. Şurada ama değiyor mu bilmiyorum. Takmış. Nereye gidiyor bu ulti? Aa, internet çekmiyor ya. Dakika 1 2 gol yedik. Açmıyor bile.
Time for trouble.
Colt oynamıyor.
Time to blossom.
Roza'da görev varmış.
Make like a tree and leaf.
Yok öyle bir şey, hepsini vereceğimmiş.
Tempest Florale.
Amigo Rosa. Kostümümü neye aldım biliyor musunuz? DJ Frank. Çünkü Frank'i biraz hoşuma gidiyor ama. Ana geldi mi?
Camo croc, ready to rock.
Alayım mı ki? 3 benim kalacak ya. Hayır, vermiyorum. Öyle oynamıyorum ben. Bol. Neden iki tane seçmişim ki ben? Hangisi daha güzel anlamıyorum ki. Güçleri hangileri daha iyi bilmiyorum. Vereceğim zaman dolar. Hasar vermişim, bir kalkan kazanır. Hayır. Bu ne işe yaramış? İşte kullanmak için süperini doldur. Kötü. Melek mermismiş.
Hemen arkadaşımı da davet edeyim. Gezi olacak ama.
Give me a beat.
Don't mess with the bull. You wanna brawl? Don't mess with the bull.
Girdi yazalım.
No, I'm in charge. Don't mess with the bull.
Dislike.
Don't mess with the bull. Don't mess with the bull. Don't mess with the bull.
Başlarız inşallah bugün.
You wanna brawl?
Feel the power of music.
Allah'ım karakterim gitmiyor. Aa, vurdukça bir şey geliyor lan. Allah Allah Allah. Ne oldu be? Öldüm. Ha, Miko öldü. Hi ho hi ho hi ho. Miko öldü. Miko ile Ali en sinir olduğum kişiler. Yani oyundaki. Gerçek hayattaki Ali ile şeyden nefret etmem. Miko diye adam mı olur yani? Nerede bulur? Tamam. Ben Miko'ya vurdum da Miko internetim gidiyor benim. Lan nasıl öldüm?
Don't mess with the bull.
Neyse iyi oyundu değil. Kusura bakma diyelim. Neyse arkadaşlar bu kadardı. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.